Selam arkadaşlar. Bugün başlıktan da anladığınız gibi bir kitap önerisi videosuyla geldim. Son zamanlarda okuduğum kitaplardan sevdiklerimi size göstereceğim. Son zamanlarda çok az kitap okudum. Bu yüzden çok fazla kitap yok. Videonun uzun olacağını düşünmüyorum. Çünkü kitap yazma sürecindeydim. Çok odaklanarak böyle kitap yazdığım dönemlerde kitap okuyamıyorum. Çünkü okuduğum kitap aklımı karıştırıyor yazdığım şeylerle. O yüzden sadece kitabıma odaklanmaya çalışıyorum. Son iki aydır çok nadir böyle ara ara kitap okudum. O yüzden onlar arasından sevdiğim kitapları size göstereceğim. O zaman hemen videoya geçiyorum. Bugün bahsetmek istediğim ilk kitap Merve Akyüz'ün yazmış olduğu Faith kitabı. Otantik kitaptan çıktı. Parlıyor mu bilmiyorum. Bir baktım oradan ama gayet güzel gözüküyor. Son İmparator serisinin ilk kitabı olan Faith, vaat edilen kurtarıcı olarak geçiyor. Barlas adında bir karakterimiz var. Bu karakterimiz bir şirkette çalışıyor. Yurt dışına bir iş seyahatine gidiyor sevdiği kadınla beraber. Sevdiği kadın da kendisiyle beraber aynı şirkette çalışıyor. Kadınla beraber bir yemekten sonra, iş toplantısından sonra hem tatil hem iş toplantısı gibi düşünebilirsiniz. O toplantıdan sonra sevgilisiyle kavga ediyor. Ee, kavgadan sonra otel odasından kapıyı çarpıp çıkıp gidiyor sadece montuyla ve yolda giderken bir anda hiç beklemediği tiplerle karşılaşıyor. Daha önce rüyalarında gördüğü ama ne olduğunu anlamadığı tiplerle karşılaşıyor. Onlar kralın şehrinden geldiğini söyleyerek vaat edilmiş kurtarıcı olduğunu, kehanette onun isminin geçtiğini, krallıkta yaşanan savaştan onu kurtarmasını istiyorlar. Barlas karakteri bir anda kendini çok farklı bir yerde buluyor. Diyor ki ben nereye düştüm? Film setinde miyim? Dalga mı geçiyorsunuz? Bu bir şaka mı? Diyorlar ki hayır, sen prenssin. Ee, biz sen ne dersen onu yapıyoruz. Sen vaat edilmiş kurtarıcısın. Bu dünya ile öbür dünya arasındaki bağda işte bizi kurtarman gerekiyor. Çünkü savaş var falan deniliyor. Böyle nasıl diyeyim size, yaratıklar gibi şeyler var, kanlı manlı. Onlardan bizi kurtarman gerektiği için seni buraya getirdik. Sen kralın oğlusun falan deniliyor. Barlas diyor ki hayır ben değilim falan filan. Ee, dediğim gibi olay bu şekilde başlıyor. Olay sadece Barlas'ın bakış açısından değil, diğer bakış açılarından da anlatıyor. Neredeyse tüm karakterlerin bakış açısından kitabı anlatılmış. Kitap üçüncü ağızdan anlatılmış. Ben ilk ağızdan anlatılsa daha güzel olacağını düşünüyordum ama yazar farklı farklı karakterlerden anlattığı için üçüncü ağızdan anlatılmasının daha iyi olacağını düşünmüş. Tabii ki kendi tercihi. Onun dışında kitap çok güzeldi, çok akıcı bir şekilde ilerliyor. Kitabın sonunda çok şaşırdım çünkü benim beklediğim noktadan çok uzak bir yerde bitti. Çok farklı şeyler oldu. Hatta kitabın sonunda şok oldum. Gayet güzel bir şekilde bitti. İkinci kitabı heyecanla bekliyorum. Seri kaç kitap olacak bilmiyorum. Türk yazarlardan fantastik kitap okumayı sevdiğimi biliyorsunuz. Uzun süredir de fantastik kitap okumadığım için büyük bir fantastik açlığı çekiyordum zaten. Ee, kitabın bu arada haritası falan da var. Kitapta bahsedilen dünyayı daha rahat anlayabilmemiz için böyle kitabın içinde harita falan da var. Şirkette çalışan takım elbiseli fotoğrafıyla diğer yanda bir prensken giymiş olduğu o zırhlar falan var görmüş olduğunuz gibi. Ee, güzel bir kart postalı olmuş bu da. Ben kitabı sevdim. Eğer siz de Türk yazarlardan fantastik okumayı seviyorsanız kesinlikle bakabilirsiniz. Çok akıcı bir şekilde ilerliyor. Kitabın içinde çok sevdiğim bir aşk var.
Çok sevdiğim bir aşk değil, iki tane diyelim. Biri Barlas'la Grace arasında, diğeri de Sierra ile Diane arasında. Sierra mı? O kız kardeşlerin isimlerini çok karıştırıyorum. Simere var, bir de Sierra var. İsimlerini birbirine karıştırıyorum. Sierra ile Diane'dı galiba. Onların aşkı da çok hoşuma gitti. Serinin bir sonraki kitabını da heyecanla bekliyorum. Merve Akyüz'ün de ellerine sağlık. Bu kitabı bir kenara bırakalım. Bu zamanlarda okuduğum kitaplardan biri, Instagram'dan beni takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. İçinde Bir Sen okudum. Benim Binnur Şafak Nigiz'den okuduğum ilk kitaptı İçinde Bir Sen. Tüm önyargılarımı kaldırıp kitabını okumaya karar verdim. Çünkü İçinde Bir Sen gerçekten herkesin çok hoşuna giden, herkesin çok sevdiği, dilinden düşüremediği her yerde gördüğüm bir kitaptı. İyi ki de alıp okumuşum, çok sevdim. Çok güzel bir fantastik dünyayı anlatıyor. Mahinev adında bir kızımız var. Mahinev böyle e, babaannesinin çok farklı bir insan olduğunu düşünüyor. Daha sonra böyle sürekli sesler duyuyor. Rüyasında yılanlar falan görüyor. Sonra bir gece İstanbul böyle karlar altında kaldığında, çok soğuk olan bir gecede babaannesinin ona vermiş olduğu bir kitap var. O kitabı okumak için kitabı açıyor. İşte içinde böyle bir kart çıkıyor. O karta bakarken falan bir anda bayılıyor ve kendini çok farklı bir boyutta buluyor. Aslında Mahinev o okuduğu kitap sayesinde kendini farklı bir boyutta buluyor. Farklı bir boyuta kapı açılıyor ve kitap aslında orada anahtar. Ve o farklı boyutta neden geldiğini, nasıl geldiğini anlamıyor. Efken denilen bir E, bad boy demeyelim de tatlı bir çocuğumuzun e, kapısında uyanıyor. Efken Mahinev'i benim kapımın önünde neden uyandım ve bana ait olan kart neden sende var, sen hırsızsın diye aslında Mahinev'i hırsız olmakla suçluyor. Mahinev de onu ben senin evinde neden uyandım, neden farklı bir dünyadayım, İstanbul'da değilim diye Efken'i suçluyor ve aslında karşılıklı olarak bir suçlama başlıyor. Daha önce İstanbul'dan geldiğini söyleyen bir karakterimiz daha var. O da İbrahim. Yıllar önce Efken'in yaşadığı dünyaya gelmiş. E, Mahinev onunla tanışıyor ve neden buraya geldik, neden boyut değiştirdik, neden farklı bir yerdeyiz ve buradaki amacımız ne, görevimiz ne, bunu anlamaya çalışıyorlar. Ve Efken'le beraber neden bu dünyada olduğunu anlamaya çalışıyor. Efken ona hiçbir zaman inanmıyor falan. Olaylar bu şekilde başlıyor. Yılanlar, marlar, büyüler, nasıl desem size, olaylar, efsaneler, kehanetler, çok fazla şey var kitabın içinde. Çok hızlı bir şekilde başladı. Sonra çok güzel bir yerde bitti. Zaten şu anda içinde bir senin ikinci kitabı olan Asreman'ı okuyorum. dokuz kitaplık bir seri olacağını duydum. Ben kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel. Artı on sekiz sahne var mı? Yani bence yok. Yakınlaşma sahneleri falan var. Böyle kışkırtıcı cümleler falan ama ben artı on sekiz sahne olduğunu düşünmüyorum. Kitap çok heyecanlı bir şekilde e, ilerliyor. Böyle çok fazla yerin altını çizdim. Aynı zamanda puntosu çok küçük olmasına rağmen kitabı üç dört gün içinde bitirmiştim. Dediğim gibi Türk yazarlardan fantastik okumayı çok seviyorum. Her zaman da destekliyorum. O yüzden içinde bir sene size tavsiye ederim. Hazır ikinci kitabını okuyorken birazcık böyle efken mahinev damarlarım kabardı. O yüzden söylemek istedim. Hiç aklımda olmayan bir seri vardı. İz serisi. Verda diye bir arkadaşım var. O da Bookstagram. Belki tanıyorsunuzdur kendisini. Instagram'daki paylaşımlarımda görmüşsünüzdür.
Verda, Binnur Şafak Nigiz'in İz serisine aşık. Normalde ben bu seriyi okumayacaktım ama Verda o kadar ısrar etti ki ne olur oku, beraber okuyalım. Verda defalarca kez okumuş kitabı. Benimle beraber tekrar bütün seriye başlamaya karar verdi. İlk kitabı Tünel. Şöyle göstereyim. İz serisinin ilk kitabı Tünel. İkinci kitabı Nehir. Ve üçüncü kitabı Güne Bakan. Dördüncü kitabı İkiz Alev'de inşallah yakın zamanda gelir. Ben bir gazla bu kitaplara başladım. O kadar kalın ki size kaç sayfa olduğunu söyleyeceğim. altı yüz sayfadan fazla. Puntoları minnacık. Binnur Şafak Nigiz okuyorsam büyük ihtimalle puntoların küçük olmasına ve betimlemenin çok olmasına alışmam gerekiyor. Ee, bu arada birazcık konusundan bahsedeyim. Is Tanyel adında bir kızımız var. Bu kız e, konservatuvar öğrencisi. Tiyatroyla çok ilgili. Lise yıllarında bir dedikoduya karışıyor. İşte diyorlar ki sen şunu öldürdün. Kız aslında öldürmemiş falan filan. Böyle bir dedikodu, iftira silsilesi var. Ondan nefret eden Özge adında bir kız var falan. Olaylar bu şekilde başlıyor. Kız konservatuvar okuyor. Her şey yavaş yavaş ilerliyor. Konservatuvar okurken bir tiyatro oyunu var. O tiyatro oyununa bir yazar geliyor. Bunlara çok farklı e, isi anlatan, isi yansıtan bir hikayeyle geliyor. Hiçbir zaman yazarın kim olduğunu göremiyorlar falan ve İs bunlarla uğraşırken bir yandan da hayatına hiç tanımadığı, bir anda karşılaştığı bir adam geliyor. Adamın adı da Korhan. Bir anda pat diye karşısına çıkıyor ve Korhan kim, neler oluyor, neler yaşanacak, konservatuvarda neler olacak, bu tiyatro oyunu sırasında yazar neden e, böyle farklı farklı hareketler yapıyor ise böyle değişik değişik mailler atıyor falan. Bunların hepsini öğrenmeye çalışıyoruz. İlk kitap Tünel çok yavaş ilerledi. Yani o kadar yavaş ilerledi ki ben artık böyle olay olsun, ne oluyor, artık gerçekler ortaya çıksın falan diye bekledim. İlk kitapta gerçekten sabretmek lazım. Çünkü, çünkü Nehir ve Güne Bakan'dan sonra, özellikle Güne Bakan kitabında öyle olaylar oluyor ki ilk kitabı iyi ki okumuşum, iyi ki sabretmişim, diğer kitaplara geçmişim diyorsun. Güne Bakan neredeyse tüm sırların ortaya çıktı. Hatta Nehir'in sonu Güne Bakan'ın başı da diyebiliriz. Nehir'de de çıkıyor. Neyin nasıl olduğu, neden yaşandığını anlayabildiğiniz mükemmel kitaplar. Nehir ve Güne Bakan'ı ben çok sevdim. Çok akıcı bir şekilde ilerledi. Özellikle Güne Bakan çok güzeldi. Tünel ve Nehir kitabında yaşanan olayların neden yaşandığının açıklanması çok çok güzeldi. Mesela Tünel kitabının giriş bölümünde bir olay vardı. O olayın neden olduğunu Güne Bakan'ın Güne Bakan'da öğreniyoruz. Yani çok güzeldi. Ben çok severek okudum. Kitabın içinde artı on sekiz sahneler var. Belki aranızda okumak istemeyenler olabilir ama ben böyle çok abartılı kadar olduğunu düşünmüyorum. Yani Tünel'de bir iki sahnede var galiba. Nehir'de de bir iki defa var. Güne Bakan'da da bir iki defa var. Ama bu seriye başlamadan önce insanlar bana öyle mesajlar attı ki içi full artı on sekiz falan. Hani kitap baştan sona artı on sekiz içeriklerle dolu zannediyordum. Ama aksine çok fazla olay oluyor. Çok fazla olayın arasında bir iki sahne var sadece. Abartıldığı kadar olmadığını düşünüyorum. Ben severek okudum. Dediğim gibi ilk kitapta biraz sabretmek gerekiyor. Ben ilk kitapta birazcık sıkılmıştım. Ama yine akıcı bir şekilde ilerledi. Bu seriyi de çok hızlı okudum. Hele Güne Bakan'ı bir günde falan bitirdim galiba. Nehir'i de işte iki üç günde bitirmiş olabilirim ya da tam tersi hatırlamıyorum. Dediğim gibi çok akıcı bir şekilde ilerliyor.
Ee, böyle aşk kitabı, gizem, neler olduğunu öğrenmek istiyoruz falan gibi şeyler okumak isterseniz bu seriyi de tavsiye ederim. Serinin dördüncü kitabını da heyecanla bekliyorum. Seriyi biliyorsunuzdur. Tuhaf Deniz Kasabası serisi. İlk kitabı Gargantis değil. İlk kitabı Mar Malamen. Aa, konuşamıyorum. İlk kitabı Malamander, ikinci kitabı Gargantis. Malamander'e zaten bayılmıştım gerçekten. Çok çok güzel bir kitaptı. Tuhaf Deniz Kasabası adında bir kasaba var. Burada nereden geldiğini bilmeyen, e, annesinin babasının kim olduğunu bilmeyen bir çocuk var. Bu çocuk otelin kayıp eşya bürosunda çalışıyor. Artık bu kitabı ezbere biliyorum her sayfasını. E, kayıp eşya bürosunda çalışan bu çocuk bir gün bir olayın içine karışıyor. Başka bir kız gelmiş, annesinin babasının kim olduğunu öğrenmeye çalışıyor falan. Bu olaylara girdiğinde Malamander adında bir efsaneyle ve canavarla karşılaşıyor. İki arkadaş aslında bu efsanenin peşini kovalıyor. İkinci kitapta ise bu sefer yine aynı iki arkadaş Gargantis adında bir e, fırtına gibi bir şey var işte. Böyle bir canavar, efsane gibi bir şey var. E, onun peşine düşüyor. Bu sefer onun olayını yakalamaya çalışıyorlar. Aslında Tuhaf Deniz Kasabası serisinde şöyle bir şey var. Her kitapta aslında farklı olayın peşine koşuşturuyorlar. Dediğim gibi serinin ikinci kitabı mükemmeldi. İlki de zaten çok güzeldi. Tuhaf Deniz Kasabası'nda çok büyük fırtınalar çıkıyor. Bu fırtınaların neden çıktığını, neden var olduğunu ve buna nasıl engel olması gerektiğini aslında çözmeye çalışıyorlar. Çünkü eğer fırtına engel olmazlarsa kasaba yok olacak neredeyse. Dediğim gibi Malamander'ın devam kitabı çok çok sevmiştim. Fantastik bir kitap ama içeriği çok zengin. Anlatım dili çok akıcı. Kitabın haritası, posteri, her şeyi mükemmel ayrıca. Bu arada ciltli kitaplarındaki bu tasarımlara bayılıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şömiz içi baskısı var. Cildi mükemmel basılmış. Kitabın içinde bu şekilde haritası var. Her şey çok ince ve özenerek yapılmış. Bu kitapları çok çok seviyorum ve herkesin okumasını kesinlikle tavsiye ederim. Allah'tan kısa bir video olacaktı. Yemin ediyorum çenem ağrıdı konuşmaktan. Diğer önermek istediğim seri ise son kitabım artık bu. Çünkü son zamanlarda çok az okudum dediğim gibi ama geri dönüyorum. Maratonlarla, vloglarla çok güzel bir şekilde geri döneceğim. Ee, önermek istediğim diğer kitap ise Emily. Emily'nin bir okuma vlogunu zaten YouTube kanalımda çekmiştim. İzlemişsinizdir belki videoyu ama okuma vlogu izlemeyi sevmeyenler için Emily'yi burada da tavsiye etmek istedim. Yeşilin Kızı Anne serisini okudunuz mu bilmiyorum. Netflix'te dizisi vardı, çok popülerdi. Yeşilin Kızı Anne serisinin yazarından başka bir seri. Emily serisi. üç kitaptan oluşuyor. Ben Ephesus yayınlarından çıkan çevirisini ve baskısını okudum. Farklı farklı yayın evlerinden de bu Emily serisini görmeniz mümkün. Kapakları da bence gayet güzel diye düşünüyorum. Metalik baskı. Emily yıllar önce annesini kaybetmiş olan ve babasını da bir hastalıktan dolayı kaybetmek üzere olan bir kız. Daha önce hiç annesinin akrabalarıyla görüşmemiş. Hiçbir akrabasını tanımıyor. Babası vefat ettikten sonra yetimhaneye verilmesi istenmiyor ve akrabalarının yanında kalıyor. Farklı bir yere taşınıyor. Daha önce hiç tanışmadığı insanlarla aynı yerde yaşamaya çalışıyor. Annesini ve babasını kaybetmiş. Çok üzgün bir çocuk aslında. Babası tarafından çok özgür büyütülmüş. Gelenek ve göreneklerden daha uzak. İşte kadın şunu yapmaz, kadın bunu yapmaz, kızlar dediğin zıplamaz, kız dediğin o şekilde gülmez, kız dediğin o şekilde giyinmez, kız dediğin bu kadar fazla okula gitmez falan gibisinden İşte kız dediğin ev işlerini öğrenir gibi bu kalıplaşmış cümlelerden uzak bir şekilde yetiştirilmiş bir kız. Ama bir anda gittiği yerde akrabaları tam tersini diretiyor. İşte sen onu yapamazsın, sen bunu yapamazsın gibisinden olaylar başlıyor. Ee, ilk kitaplar biraz daha çocukluk dönemi, son kitaplar ise e, biraz daha e, büyük haline geliyor. Çünkü bu kitapta yani nasıl desem size, çocukken başlıyoruz, büyümüş, evlenmiş haline kadar okuyoruz yani. Resmen bir hayatı okuyoruz bu kitaplarda. Çok güzeldi, ben çok severek okudum. Bu yazarın en sevdiğim şeylerinden biri on bir yaşından büyük herkesin okuyabileceği kitaplar yazması. Bu romanları roman okuyabilen herkes oku- okur. Ee, kitapta Emily'nin tüm hayatını görüyoruz. Bir kadın olarak gelenek ve görenekleri yıkıp e, başarılı olmaya çalışmasını, bir iş hayatının olmasını, e, hayallerini gerçekleştirmesi, babasının ona verdiği günlüğü tutması falan filan, yani çok fazla şey yaşanıyor. Çok güzel bir mücadeleyi anlatıyordu. Bir kadın olarak toplumun önyargılarıyla, toplumun dikte ettiği kurallarla yaşamanın ne kadar zor olduğunu bilen biri olarak e, kitabı gerçekten çok sevdim. Kitaplar mükemmeldi. Özellikle genç kızlarımızın kesinlikle okuyup e, kitaplardan kendilerine pay biçmesini isterim. Çok güzel kitaplardı. İnsana okudukça cesaret veriyor işte. Emily kadar güçlü kalabilirim, Emily kadar toplumun tüm yargılarına rağmen hayallerime kavuşabilirim diye düşünüyorsunuz. Gerçekten çok duygulandım. Zaman zaman kahkaha attım. Zaman zaman ağladığım kitaplardı. Bayıldım. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Bugün fark ettiyseniz hep seri önermişim. Emily serisi, Tuhaf Deniz Kasabası serisi, Son İmparator serisi, İz serisi ve İçinde Bir Sen serisi. Hep seri kitaplar önermişim ama son zamanlarda seri kitaplar okumayı çok çok seviyorum. İnşallah ekran görüntüsü almışsınızdır ben konuşurken. Çünkü taşımakta çok yoruldum, bıraktım hemen. Okuduğum bu kitaplar gerçekten çok güzeldi. Hepinize gözüm kapalı bir şekilde tavsiye edebilirim. Dediğim gibi bazı detaylar, noktalar vardı. Onları da elimden geldiğince belirtmeye çalıştım. Ee, artık kitap okumaya geri döndüm çünkü kitap yazım aşaması bitti. Ee, kitabımı yazdım. Yakın zamanda çıkacak, inşallah sizlere kavuşturacağım. Ee, ve artık uzun süredir beklettiğim serileri okuma zamanı. Çok daha fazla kitap önerisiyle inşallah geleceğim. Videolarımı lütfen izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan hemen abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben artık kitaplarımla beraber gidiyorum. Bay bay.